Bir Adanalı, bir Kayserili ve Temel, bu üç arkadaş Boğaz Köprüsü'nde tamir yapıyorlarmış. Karıları da bunlara yemeleri için bir şeyler hazırlıyormuş ama hep aynı şeyleri. Kayserili yemek torbasını açıyor, pastırmalı ekmek. Adanalı açıyor, köfte ekmek. Temel açıyor, ekmek arası hamsi. Bu hep böyle devam ediyormuş. Günlerden bir gün bunların canına tak etmiş ve şöyle demişler: Yine aynı şeyleri hazırladılarsa kendimizi köprüden atalım. Adanalı bakmış, ekmeği köfteli, hop aşağıya atlamış. Kayserili'ninki de pastırmalı, o da atlamış aşağı. Temel bakmış, hamsili, o da dayanamamış ve atlamış. Çok geçmeden köprüden gelen haber, üç evde birden ağıtları başlatmış. Adanalı'nın karısı, "Vah zavallı kocacığım! Köfte ekmeği ne çok severdi. Hep kendi ellerimle hazırlardım." Kayserili'nin karısı, "Vah zavallı kocacığım! Pastırmalı ekmeği ne çok severdi. Hep kendi ellerimle hazırlardım." Fadime ise, "Vah zavallı kocacığım! Hamsili ekmeği ne çok severdi. Her sabah kalkıp kendi hazırlardı."